Merhaba sevgili Aslan Burçları, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir sevgili aslanlar. yirmi bir Aralık haftalık kahve falınıza karşınızdayım. Teşekkür ediyorum değerli katkılarınızdan dolayı kanalıma. Öncelikle hepinizi çok seviyorum sevgili aslanlar. Evet, hazır mısınız beni dinlemek için? O zaman lütfen niyet edin sevgili dostlar. Ben de sizler için yorumlayayım haftalık kahve falınızı. Hazırsanız eğer fincanınızı kaldıracağım sizler için. Bakın, sizler de görün sevgili dostlar. Gözlüklü birisi çıkmış ama o kadar net çıkmış ki gözlüğü sevgili aslan, bu sen misin ya da yakınındaki bir kimse mi? Gözlüklerini çıkarttıktan sonra gördüğü gerçekler karşısında şok geçirecek bu gözlüklü kişi. Bu gözlüğü takan kişi etrafına dikkat etmesi gerekiyor. O kadar dikkat etmesi gerekiyor ki gerçekleri tüm çıplaklığıyla göremiyor. Yani gözlük aslında etrafındaki gerçeği yansımasına engel oluyor sevgili aslanlar. Yani hayallere dalmış gibi, böyle gerçeklikten uzaklaşmış gibi çıkmış. Ama gözlüklerini çıkardığın her şeyi görecek. Tabii bunun sonuçları, çıkardığı sonuçları avantajlı ya da dezavantajlı da olabilir gördükleri karşısında. Ama imza olayına girmesin. Bakın bir e, belge verilecek önüne imzalaması için, bu belgeyi imzalamasın. Bir böyle şaşkınlığına, bir dalgınlığına gelecek. İmzayı atmaması gerekiyor. Bu gözlüklü kadın ya da erkek bir aslında testten geçiyor sevgili aslan. Bu senin ya sensin ya da senin bir yakının. Gözlüğü o kadar bariz çıkmış ki.
Bir halat var elinde sevgili aslan. O halatı elinden bırakacaksın artık. Seni o halatla bağlayan kişi, hayatındaki engel olan kişi artık senden tamamen uzaklara gidiyor. Ya yakınındaymış, ya aynı yerde çalışıyormuşsunuz, ya işten ayrılacak, ya da aynı evde paylaşıyorsunuz. Belki eşiniz, bilemiyorum, belki arkadaşınız o evden ayrılacak ya uzaklaşacak. Sizin bulunduğunuz ortamda artık bulunmayacak. Siz artık engelsizsiniz. Engelsiz bir yaşama adım atacaksınız sevgili aslan. Yani seni artık böyle olumsuz düşünceleriyle bile engelleyemeyecek. Kafan çok rahat gözüküyor çünkü bakın ay doğmuş fincanınızda. Artık ruhen o kadar ferahlayacaksınız, o kadar rahatlayacaksınız ki. Bambaşka bir ruha bürüneceksiniz, bambaşka bir kişi olacaksınız. Şu an bile bunu hissediyorsun sevgili aslan. Biraz böyle e, çevrendekiler bu duruma birazcık şey bakıyorlar, yakınındakiler. Sana farklı bakıyorlar, farklı böyle gözlerle bakıyorlar. Bir sürü kafalar çıkmış. Arkandan biraz dedikodun yapılıyor ama sen çok umursamıyorsun. Umurunda da değil. Yani gözyaşın yok artık. Gözyaşı dökmüyorsun. Bakın bir de güneş çıkmış. Artık korunuyorsun sevgili aslan. O kadar güzel bir yaşam enerjisi. Güneş senin. Aslanların yönetici burcu zaten güneşte. Sevgili aslanlar, sizin yönetici burcunuz. Yönetici gezegeniniz, özür diliyorum. Bu güneş sizi böyle bir karşılaşma olacak. Kadın ve erkek bir şekilde birbirlerini bulacak. Bir bağlantı var ama bu bağlantı ya çok geçmişe dayalı bir bağlantı da olabilir. Ya böyle birbirinizi tanıyor gibisiniz yıllardır. Aynı yöne bakıyorsunuz. Ortak özellikler o kadar fazla ki aradığım kişi der gibi onun elini sıkı sıkı tutacaksınız. Çok güçlendirecek. Yaşam enerjiniz olacak. Ruhsal ve fiziksel olarak o kadar rahatlatacak ki bu kişi sizi hayatınıza girdikten sonra. Yeni tanışacağınız, hayatınıza yeni alacağınız bir insan. Onun gelişiyle enerjin çok yükselecek.
Bir güvercin çıkmış sevgili aslanlar. Uzaktan çok güzel bir haber gelecek size. Beklediğiniz haber mi bilmiyorum ama çok güzel bir haber size doğru güvercin kanatlarını çırpıyor. İş yerinizde karşınızda konuşan birisi. Bu sizin amiriniz mi, yöneticiniz mi, artık kimse bu iş yerinde. Size bir şeyler bahsediyor ama olumsuz değil. Güzel konuşmalar var. Evet, ekmek var. Bu konuşan kişinin elinde sizi e, parayla ilgili bir konuşma yapacak. Ya size bir zam yapacak iş yerinizde, maddi anlamda sizin elinizi güçlendirecek bir kişi bu. Çok otoriter, koltukta oturuyor, karşınızda konuşmalar yapıyor. Bir zam olayınız gerçekleşebilir. Böyle aileden birileri mi, akrabalarınız mı, böyle onların biraz ortamları karışık çıkmış. Böyle çok sorunları var sevgili aslanlar. Siz uzaktan izliyorsunuz, iyi yapıyorsunuz. Çok karışmayın, çok girmeyin işlerine. Girerseniz o sorunlar içinde çok boğulabilirsiniz. Uzaktan izleyici olun. Bakın, e, mücadelenizin artık sonuna gelmişsiniz sevgili aslanlar. Artık eskisi kadar mücadele etmenize gerek yok. Artık her şey çok rahat ilerliyor sizin için. Duvar saati var. Yani artık sizin için bugünlerde özellikle birkaç gün içerisinde sorunlarınız yok. Olacak iyi günler önünüzde, artık rahata kavuşuyorsunuz sevgili aslanlar. Bakın burada bir erkek çıkmış ama hayatınızda kadın ya da erkek kim varsa, evliyseniz ev eşiniz, nişanlınız, sözlünüz, sevgiliniz. Lütfen onun dürüstlüğüne güvenin sevgili aslanlar. Çünkü oldukça dürüst bir insan size karşı.
Lütfen onun doğru söylediğine inanın. Şüphe duymayın hayatınızdaki kişiden. Çok güçlü bir karakter çünkü. Söylüyorsa doğru söylüyor. Size yalan konuşmuyor. Oldukça güçlü. Sağlam duruyor çünkü bu ilişkide de ilişkiyi sağlam tutmak için de elinden geleni yapıyor. Arkanızda, sürekli arkanızda duracak. Eğer ilişkinizle ilgili bir karar vereceksiniz, bunu göz önünde bulundurun sevgili aslanlar. Bir mahkeme olayınız olacak ama bu mahkeme ile ilgili bir çocuk var arada. Bu kadınla erkeğin arasında bir çocuk var. Bu çocukla ilgili ya tartışmalar ya sorunlar, biraz para meseleleri var. Bu sonuçlanacak bu mahkeme. Nafaka olayınız mı var? Bu nafakayla ilgili bir nafaka alacaksın sevgili aslan. Bir para mahkeme sonucu kararlaştıracak bir para elinize geçecek sizin. Uzun zamandır mı bu mahkemeyle uğraşıyorsunuz bilmiyorum ama bu nafaka sizin elinize ulaşacak. Bir dartın önündesin. Tam isabet atıyorsun. Bakın bir de zar var. Hedefinize tam isabet atacaksınız. Hedefinizi vuracaksınız sevgili aslanlar. Şans oyunu mu oynuyorsunuz? Oynayacak mısınız? Bir para var şans oyunundan. Elindeki zarı atıyorsun sevgili aslan. İyi değerlendir. Şansını iyi değerlendir. Çok şanslısın çünkü. Güzel bir para gelecek sana. Böyle rakamlar çıkmış. bir, iki, üç, dört böyle sıralı rakamlar var. Arka arkaya sıralanmış. Tabağınızda ama bir tarih var senin için. Önemli olan bir tarihi bir yere yazıyorsun elde kalemle. Yazdığın o tarih senin için böyle bir dönüm noktası gibi olacak. O tarihe çok önem veriyorsun. O tarihte senin için önemli bir olay gerçekleşecek. O kağıda yazdığın tarihte. Ama kararsız olma. O yazdığın tarihe, not aldığın tarihe, tarihin arkasında dur. Çünkü kararını vermişsin, o kararından geri dönme.
Elinde bir değnek var sevgili aslan. Ee, bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. Değiştirmeye karar veriyorsun. Bence değiştirme. Her şey olduğu yerde kalsın. Sen zaten değişmişsin. Bakın. O kadar ruhen, fikren değişmişsiniz ki sevgili aslanlar. El çıkmış, çok büyük işlere imza atacaksın sevgili aslan. Çok büyük işlere imza atacaksın. Size, sizi çekemeyenler var tabii ki etrafınızda kazandığınız başarıları ama onları çok güç duruma düşüreceksin. Düşmanlarını çok güç duruma düşüreceksin. Maddi zorluklarınız bitiyor sevgili aslanlar. Bakın burada da çivi var. Biraz çevrene öfkelisin. Öfkeni bastırman gerekiyor. Bu senin değişiminden biraz etkileniyorlar. Bu iniş çıkışlar ruh halinle ilgili. Bununla ilgili çevren biraz sana baskı uygulayabilir önümüzdeki hafta ama sen şey yapma sevgili aslan. Çok fazla duygularını yansıtma çevrene. Bu değişim onları çok şaşırtmış. Yani bakın o kadar çok dudak çıkmış, o kadar laf var ki, laf söz var ki duruşunuz, o sağlam duruşunuz onları çok korkutuyor. Çok kapıyı böyle kapatmışsınız açılmamak üzere. Evet sevgili aslanlar, inşallah beğenmişsinizdir falınızı. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Teşekkürler kanalımda olduğunuz için, benimle kaldığınız için sevgili aslanlar. Diğer aylık videolarımda Ocak ayı, iki bin yirmi bir Ocak ayı videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.